Ankara'nın gerçekten yoğun bir gündemi var. Bütün bunları bültene sığdırmak bile mümkün değildi. Arkadaşımızdan aldık. Teşekkür ediyoruz. Onca işin arasında yayına aldık Bilgehan'ı. Efendim, geçen hafta sonu yurdu etkisi altına alan çöl sıcaklıklarının ardından hakikaten öyleydi. Yeni haftaya serin ve yağışlı bir havayla giriyoruz. Perşembe ve cuma günleri klasik, klişe ama ne diyelim, hava sıcaklıkları hissedilir derecede düşecek.
Çöl sıcakları yerini soğuk havaya bırakacak. Perşembe gününden itibaren sıcaklıklar hissedilir derecede düşecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü açıkladı. Bir süredir sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyordu. Yeni haftaya girilmesiyle birlikte hava soğumaya başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü beş günlük hava tahmin raporunu yayımladı. Serin ve yağışlı havanın etkisi altına giren yurtta Perşembe ve Cuma'dan itibaren hava sıcaklıkları hissedilir derecede düşecek. İstanbul'da Perşembe ve Cuma günleri hava sıcaklıklarının on altı dereceye kadar düşmesi beklenirken, Ankara ve İç Anadolu'da da ayaz etkili olacak. Karadeniz'in yüksek kısımlarında ise sulu kar görülebilir. Uzmanlar vatandaşları hazırlıklı olmaları için uyardı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu dolayısıyla orada Amerikan kamu kanalı P B S'e verdiği röportajın ayrıntılarıyla başlıyoruz haberlerimize. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya-Ukrayna savaşına değindi. Putin'in savaşı bitirme gayreti içerisinde olduğunu söyledi. Ayrıca Cumhurbaşkanı doğuda mısınız batıda mısınız sorusuna yanıt verdi. Bu sorunun sebebi Şangay zirvesindeki durum ve verilen fotoğraf, verilen resim. Bu konuda biz dünyanın parçasıyız dedi Cumhurbaşkanı. Bir başlık daha var. Recep Tayyip Erdoğan bugün Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'nda bir konuşma yapacak.
Support of the Republicans.
F on altı konusunda eğer biz Amerika'dan istediğimiz neticeyi alamazsak ne yapacağız? Başımızın çaresine bakacağız.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika'nın New York şehrinde bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, P B S kanalına röportaj verdi. Erdoğan röportajında Ankara-Washington ilişkilerine değindi. Başkan Biden'ın Türkiye'ye F on altı satışını desteklemesine rağmen Kongrenin takındığı tutumu eleştirdi.
We are not at the level that we desire.
Savunma sanayinde istediğimiz noktada değiliz. Örneğin bekleyen F on altı sorunumuz var. A B D'den F on altıları temin ettik ancak bunun yerine Türkiye'ye yaptırım uygulanması ile ilgili belirli sonuçlar alınıyor. Bu A B D ve Türkiye gibi iki dost ülke için pek uygun değil.
We have spoken to the Republicans and we have received the support of the Republicans.
Peki Amerika F on altı satışına karşı çıkarsa Türkiye nasıl bir pozisyon alacak? Erdoğan bu kritik soruya da yanıt verdi.
Support of the Republicans.
F on altı konusunda eğer biz Amerika'dan istediğimiz neticeyi alamazsak ne yapacağız? Başımızın çaresine bakacağız.
The leaders, when they take a path,
Erdoğan'ın gündeminde Rusya-Ukrayna savaşı da vardı. Putin de bu işi artık bir an önce bitirmenin gayreti içinde dedi.
in Uzbekistan, I got together with
Özbekistan'da Başkan Putin'le bir araya geldik ve onunla çok kapsamlı tartışmalar yaptık. Kendilerinin de aslında bu işi artık bir an önce bitirmenin gayreti içerisinde olduğunu anladım. Bu gidişin sıkıntısı büyük. Örneğin şu anda iki yüz rehinenin takası konusunda bir mutabakat sağlandı. Bu güzel bir gelişme. Çünkü bu rehinelerle birlikte orada çok önemli bir adım atılmış oluyor.
things are going right now are quite problematic.
Yoğun diplomasi trafiğini Amerika Birleşik Devletleri'nde sürdüren Cumhurbaşkanı Erdoğan, New York'taki Amerikan Yahudi Toplumu Çatı Kuruluşu temsilcilerini Türk evinde kabul etti. Cumhurbaşkanı bugün de Birleşmiş Milletler kürsüsünden bir kez daha dünyaya seslenecek. Çok sayıda ülkenin liderleriyle yüz yüze görüşecek. Rusya-Ukrayna savaşından tahıl sevkiyatına, terörle mücadeleden Yunanistan'la yaşanan gerilime kadar pek çok kritik başlıkta mesajlar verecek. Türkiye'nin kırmızı çizgilerini ve önerilerini iletecek.